Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizi video attık, işte izlemişsiniz. Aferin. Sizi biz biz anneannemle sizi çok özlemiştik. Şimdi olacak olacak. Ben onu anne baba, onu annem aldı bana. Annem kendisine bir de kek aldı. Açıyoruz bakalım nasıl olacak.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Arzu Kayık Özpay. Arkadaşım
Az ben taşkı.
Alparslan Taşk. Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz Alparslan açılışı kendisi yaptı zaten.
Bunları aç.
Evet arkadaşlar, Alparslan okula gidiyor. Ve şimdi kendine anne, kim aldı bu oyuncakları Alparslan sana?
Anne.
Annesi Alparslan'a oyuncak almış arkadaşlar. Peki onların adı ne? Önce bakalım. Bu ne Alparslan?
Muz.
Muz.
Evet.
Evet, hepsini göster arkadaşlarına. Göstererek çıkart.
Ay. Bunu yeşil diyorsun.
Tamam, şimdi göstereceksin, arkadaşların görecek.
Tamam.
Şimdi bu ne? Söyle.
Muz.
Muz. Elindekini göster, göstererek. O elindeki ne?
Mısır.
Mısır. Evet, bu. Yerdeki bu.
Muz.
Bu, bu.
Bu e, o
Bu. Ar.
e, armut.
Ar. Armut.
Bu elimdeki üzüm.
Üzüm. Evet. Arkadaşlara gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bakın arkadaşlar havuç.
Havuç. Evet. Evet arkadaşlar, havucu da gördünüz.
Bakın arkadaşlar havuç.
O da havuç arkadaşlar. Başka ne var? Evet.
Bakın arkadaşlar muz.
Muz. Evet.
Bakın arkadaşlar mayonez.
Evet arkadaşlar, bu da mayonez. İnanmıyorsanız bakın.
Hadi bitti. Sepet doldu.
Mayonez. Evet.
Doldu.
Sepeti de çok güzel arkadaşlar, bakın. Şimdi Alparslan sepeti doldur hadi.
Ben neyse sen ben ketçap.
Sepeti doldur.
Tamam sen ben ketçap.
Evet, hadi doldur sepeti, arkadaşlar görsün.
Oh ben de bu şunu alayım, şunu alayım.
Alparslan adını söyleyerek koy.
Şunu alayım. Ha tamam.
Tek tek göster, arkadaşlar görsün. Evet arkadaşlar, şimdi Alparslan meyvelerin, sebzelerin adını söyleyerek.
Ben Alparslan Taşkın.
Evet. Evet, sen Alparslan. O elindeki ne attın?
Mısır. Bu da mısır.
Mısır. O da mısır.
Bu ve bu armut.
Başka? A, armut.
Bu muz.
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 Bu ne?
O neymiş? Süt.
E, ayran. Bu ne?
Ayran. O ne? Bakayım.
Bak.
Portakal suyu.
Portakal. Bu ne?
Evet.
Mayonez.
Mayonez.
Bu üzüm.
Bu üzüm. Aferin.
Bu havuç.
Havuç.
Bu da havuç.
Havuç. Aferin.
Evet arkadaşlar, Alparslan okula başladı. Alparslan, yemek duasını okur musun bize?
Evet, yemeğimi yemeden ilaçlama sana iyilik doğruluk verme.
Oku bakayım. Evet. Evet. Aa.
<coughs> Yemeğimi yemeden ilaçlama sana.
Evet arkadaşlar, Alparslan. Evet. Evet.
<coughs>
Aa, çok hasta olmuş oğlum. Evet.
Yemeğimi yemeden ilaçlama sana İyilik doğruluk ver bana.
El açtım Allah'ım sana. Evet. İyilik, doğruluk ver bana. Evet.
Ye- yemezsem büyüyemem okul boyu değil mi? Bizi yaratan Allah'tan hep dua ederim. Abi Bismillahirrahmanirrahim.
Amin. Af <laughs> Aferin oğluma. <clears throat> Okula git. Hemen ezberle. Okulda bunu mu öğretiyorlar Alparslan?
Hı hı.
Çok güzel.
Ben marketçi oluyorum.
Yemek yerken önce bunu okutuyorlar değil mi?
Hadi oynayalım. Bir daha dilelim.
Evet. Hadi yine oynayalım.
Tek tek buraya.
Evet.
Dur anne.
Oynayalım şimdi. Bana bir tane e, bana bir tane havuç verir misin Alparslan?
Dur anne yapalım.
Evet. Bana bir tane havuç ver.
Dur anne yapıyorum.
Tamam anneciğim. Evet. Mısırları da dizdik. Alparslan. Aa.
Aa.
Hmm. Hmm yap. Hmm. Hmm. An.
An.
Ana.
Ama.
Ana.
Ana.
Aferin.
Dur.
Hmm. Hmm de bakayım. Karşıma otur. Hmm. Sen oraya geç, ben seni böyle çekemiyorum buradan.
Dur anne.
Alparslan. Hmm.
Yap sen.
Nane.
Hadi.
Aferin.
Sen ne istiyorsun?
Ben ne istiyorum? Sen orada otur oyna. Peki Alparslan.
Al havucunu.
Ver havucumu.
Al sana sepeti ver.
Sepet. Alparslan, bu sepet çok güzelmiş ya. Bunu bana versene.
Vereyim.
Çamaşır sepeti yapayım ben bunu. Mandal sepeti.
Hayır. Hayır.
Tamam. Senin bu oyuncak sepeti.
Hadi sen bunu al. Tut ben sen bu, bunu mu istiyorsun? Tamam. Bunu istiyor musun?
Mayonez. Evet. Bir tane mayonez.
Bunu?
Bir tane armut.
Hı.
Armut. Süt. Süt de bakayım.
Bu. Bunu e, üzüm alır mısınız?
Alırız üzüm.
Bunu havuç alır mısınız?
Evet. Havuç da alırız.
Bunu alır mısınız?
Meyve suyu.
Evet, alır mısınız?
Alırım. Alırım.
Bunu alır mısınız?
Alırım.
Bunu alır mısınız?
Muz.
Evet, alabilir, alır mısınız?
Alırım. Alabilirim.
Bunu?
Mısır alabilirim.
Bunu?
Alabilirim mısır. O mısır mı? O da mısır, evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz oyuncak sepetimiz de var.
Alparslan okulda başka ne öğrendin? Hadi arkadaşlar anlat.
Ee, bak.
Hmm. Başka ne öğrendin okulda?
Oynayacağız. Bu senin sepeti.
Siz ne oyun oynuyorsunuz okulda?
Al bak ne yapalım?
Ne oyun oynuyorsunuz? Söyle bakayım arkadaşların gör bilsin.
Bak ne öyle yapalım biliyor musun? Böyle buraya buraya.
Arkadaşların da duysun.
Tamam mı?
Evet.
Sen de bana, sen bana havuç iste.
Armut, havuç.
Tamam mı? Sen bana havuç iste.
Ben senden havuç istedim. Ben senden mayonez isterim.
Bundan da şuradan istersin.
Evet arkadaşlar, Alparslan kaç haftadır okula gidiyorsun sen?
Üç, yirmi.
Üç mü dört mü?
Hadi dört.
Eylül. Eylül'ün başı üç hafta.
Hadi. Zamanımız başladı.
Bir haftasında evde hasta geçirdim.
Başladı.
Okullar açıldı ama daha başında hastalıklar da başladı.
Hadi başladı. Başladı. Hadi başladı.
Değil mi Alparslan? Bir haftadır okula gitmedin.
Hadi başladı.
Hadi başlayalım o zaman arkadaşlar.
Al. Al. Hepsi.
Hepsi havuç.
Basket atarken. Bunları doldur. Basket atarken.
Evet arkadaşlar, bugün Alparslan bana ziyarete gelmiş, değil mi? Beni ziyarete geldin mi Alparslan? Beni çok mu özledin sen?
Evet.
Ne kadar özledin?
Zeynep özledim.
He?
Mehmet özledim.
Mehmet'i özledim, başka? Dedeyi?
Alayı yaptı.
Hüseyin'i özledin mi?
Evet.
Evet, Hüseyin'i de özlemiş.
Ben meyve döküldü.
<laughs> Başka kimi özledin sen?
Dur sen bekle.
Beni çok özledin mi Alparslan?
Oraya bir şey düştü.
Alparslan.
Ne?
Evet Alparslan arkadaşlar. Alparslan anneannesini çok özlemiş.
Bu sepeti sen...
Atma, bu sepet burada kalsın. Alparslan bana Alparslan bana aşık aşık. Değil mi?
Ay.
Aşık mısın sen bana?
Anne ister misin?
Beni çok seviyor, özlüyor beni. Başka çocuk görünce yanımda çok kıs kıskanıyor bir de.
Beni kırmasın he. Bak tek.
Beni çok seviyor.
Ay. Mısır.
Değil mi?
Bu.
İki senedir, iki sene geçirdik ya beraber.
Tatuş.
Kim geldi? Hüseyin geldi. Hadi Hüseyin'e kapıyı açalım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay de.
Görüşürüz. Yarın yine çekeriz. Bay bay.
Yarın yine çekeriz arkadaşlar biz. Şimdi Hüseyin geldi. Hüseyin'e kapıyı açalım. Tamam. Hadi öpücük dağıt arkadaşlarına.